Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayınız. Bugün çok güzel çıtır çıtır bir kadayıf tarifim var. Sizlerle paylaşacağım. Hemen kadayıfımın yapılışına geçiyorum. 800 gram kadayıf aldım. 800 büyük bir tepside, fırın tepsisinde yapıyorum. İç kısmına fındık kullandım ve 200-300 grama yakın tereyağım var. 7 su bardağı şeker ekliyorum. 7 su bardağı su koyuyorum. İlk önce şerbetini kaynatıyorum. İlk olarak şerbetini kaynatıyorum çünkü şerbeti soğuk oluyor. 7 su bardağı şeker, 7 su bardağı su tam oluyor. 800 gram kadayıfa. Kadayıfımın yarısını ayırdım. Yarısı altı yağlanmış, margarinlenmiş tepsime ayırdım. İyice bastırarak döşedim. Şu anda şerbetim olmuş. İçine limon damlatıyorum. Biraz daha kaynatacağım şerbeti. İç kısmını da fındık çekmiştim. Şu anda iç kısmını koyuyorum içine, tam orta kısmına fındıklarımı ekiyorum. Dağıtırsanız her tarafa eşit bir şekilde yayılmış olur. Yarısını ayırdığım kadayıfımı üstüne döşüyorum. Evet arkadaşlar, kadayıf tepsime döşedim. Kadayıfım hazır. Şu anda fırına gidecek. 180 derecelik fırında olursa çok güzel oluyor. Arkadaşlar kadayıfımı çıkarttım ve alt üst yapıyorum. Yani iki eşit tepsiye tekrardan alt üst yapıp altının da kızarmasında daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve çok da güzel oluyor. Evet, şu anki olmuş hali. Şerbetiyle buluşturuyorum. Şerbeti soğuk olacak. Kadayıfın kendisi biraz fırından çıkmış olacak. 5 dakika sonra şerbetiyle buluşturuyorum. Şu anda kadayıfım hazır. Bakın alt kısmını şerbetini aldı. Kendisi çıtır çıtır oldu. Çok da güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim.